Sevgili Bloodhunt severler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün akıllardaki son soruları ve yeni haberleri küçük bir videoyla size duyurmak istiyorum. Bu videoyu izlediğinizde çıkışla ilgili ve birçok konuyla ilgili bilgileriniz olmuş olacak. İçeriye geçmeden önce hala daha kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve Twitch kanalıma gelmeyi unutmayın. Bu sayede bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Hadi içeriye geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Bloodhunt has gone gold. Bu ne demek oluyor? Bu oyunun resmi olarak çıkacağı, yani ertelenmeyeceği ya da herhangi ekstra bir şey olmayacağı ve garanti olarak yirmi yedi Nisan'da çıkacağı anlamına geliyor. Burada ne saat, nasıl bir çıkış programı olduğunu, lansman programı olduğunu göreceksiniz. Öncelikle bu habere bir bakalım. Hem birkaç tane sorun var, bunların da nasıl çözüleceğini size anlatacak ya da bilmeniz gereken birkaç sorun var diyebiliriz. Bloodhunt sunucularının yirmi yedi Nisan'da resmi olarak duyurulacağını mutlulukla duyurmak istiyoruz demişler. Bu hem PlayStation beş için hem de bilgisayar oyuncuları için olacak. Xbox'ta maalesef bu oyun olmayacak arkadaşlar şu anlık. Yine de sizinle paylaşmamız gereken bazı önemli ayrıntılar olduğunu buna belirtiyorlar ve oynanış süresi boyunca da mümkün olduğunca daha fazla kişinin en iyi deneyimi almasını sağlamak istiyorlarmış. Hadi gelin merak ettiğimiz çıkış takvimine bir bakalım. Burada görmüş olduğunuz üzere P C Early Access Players ve PlayStation beş Players yazıyor. Bu Early Access dediği bizim oynadığımız üç aylık dönemde, yani bundan yaklaşık beş altı ay önce oyunun çıkıp da üç ay boyunca piyasada kaldığı süreçte ve benim kanalımda bulunan videoların çekildiği süreçte oynadığımız kısım. Bu oyuncular için hemen bir bakalım. Serverlar yirmi yedi Nisan on chest. on chest bizim saatimize göre kaç yapıyor? on chest yani salı günü sabah on birde, öğleden önce on birde bizim için oyun açılmış olacak. Yeni gelecek oyuncular, yani yeni başlayacak oyuncular için ise farklı bir saat dilimi var. Bu da muhtemelen herhangi bir sorun olmaması, serverlara çok yüklenme olmaması için olabilir. Bu da yeni başlayacak oyuncuların başlayacağı saat. Öğleden sonra yedi, yani aramızda yaklaşık sekiz saatlik bir fark olacak arkadaşlar yeni başlayanlarla. Bu bize bir şey katacak mı? Hayır, katmayacak. Sonuçta bu bir M M O R P G oyunu değil, öne geçebileceğiniz bir oyun değil ve rank sistemi hemen oyunda olmayacak diye biliyorum. Peki bu sürede beklerken ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar bu süre boyunca ben yayında olacağım. Yani kendi açımdan söylemek gerekirse ben yaklaşık olarak test zamanında on beş saate yakın bir yayın yapmıştım. Muhtemelen salı günü de aynı şekilde bir yayın programım olacak. Hatta duruma göre, yayının kalitesine göre yirmi dört saate bile tamamlayabiliriz. Bu süre boyunca gelip yayınları izleyebilirsiniz ve merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Ben de sıkılmadan size bunları cevaplayabilirim ve aklınızdaki soruları silebilirim. Başlangıç programı bu şekilde arkadaşlar. Yani oyun bu şekilde açılacak. Şimdi bir de bilmemiz gereken birkaç tane sorun varmış. Bunlardan bahsediyorlar. Lansmanda bilinen sorunlar. Arkadaşlar bunlar Sharkmob tarafından bilinen sorunlar. Yani bu sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar çözülsün diye ilk güncelleme ile çözülmesi için şu an üzerlerinde çalıştıklarını söyledikleri konular.
Ancak hala da oynarken yaşayabileceğiniz sorunlardan kaynaklı burada görmüş olduğunuz Discord kanalına giderek Bug Hunt kanalına bulmuş olduğunuz bug'ları, bug'ları, sorunları buraya paylaşabilirsiniz. Bu da size ne katar? Bu sorunun çözülmesi ve daha iyi bir oyun performansı katar. Aynı zamanda unutmayın, bu Discord adresi içerisinde Türkiye kanalı var. Orada da Arhan abi zaten yetkili kişi, Kanhane kanalıyla birlikte biz de elimizden geldiğince orada her şeyi paylaşıyoruz ve bu konu üzerine sohbet muhabbet ediyoruz. Elimizden geldiğince orada da yardımcı olmaya çalışıyorum ben de size. Bilinen ilk sorun P C'de donma sorunu. Arkadaşlar Early Access'te biz oynarken kendi hile algoritmasını yaratmaya çalışan bir şirketti burası. Ancak bunu yaparken dediğim gibi birçok hile olduğu için ve basit hileler de çalıştığı için burada aslında birçok hile yoktu. Sürekli olarak kontrol ediyordu. Bir dakika içinde banlanan insanları biliyorum. O derece hızlı çalışılıyordu bu hile kısımlarında, report kısımlarında. Ancak burada, e, bu bahsettiğim Wolf Team gibi hileler var ya, hani uçup kaçıp ya da böyle saçma salak basit haritaya girdiğin anda herkesi öldüren hileler. Buna benzer hileler engellenmesi için Easy Anti-Cheat ile anlaşmış durumdalar. Easy Anti-Cheat'i çoğumuz beğenmesek de en azından böyle hileler için, bu şekilde oyun zevkimizi her gün piç edecek hileler için önemli bir algoritmaya ve korumaya sahip yine de. Bu yüzden bu hile, Easy Anti-Cheat hile koruması geldiğinden itibaren bir bilgisayarda donma sorunu yaşanıyormuş. Bunun çözümünü de sizinle paylaşmışlar. Bunun çözümü ise arkadaşlar şu şekilde. Eğer oyun donarsa Alt F dörtten kapatın, restartlayın bilgisayarınızı ve açıldığı zaman Windows R tuşlarından açılan sahneye, yani gösterebileceğim, hayır gösteremeyeceğim. Neyse, Windows R yaptığınız zaman Run exe yazarak çıkan arama kısmına bunları yazdığınızda ve içerisindeki bütün her şeyi sildiğinizde oyunu tekrar açabilme şansınız var. Bunun dışında da farklı donma sorunları yaşarsanız her zaman supportlara ulaşabilirsiniz ve onlar da size ellerinden geldiğince hızlı bir şekilde yardımcı olurlar. Bu bilinen sorunlardan birisi ve herkese olacak diye bir şey yok. Ben de böyle bir sorun yaşamadı mesela. Ancak yaşanırsa sizin için böyle bir çözüm bırakmışlar. Reload yaparken bir sorun varmış. Yani reload'un sonlarına doğru bir animasyon sıkıntısı geliyormuş ve kesintiye uğruyormuş. Böyle bir sorun lansmanda azaltılmış bir şekilde gelecek. Bunu playtest'te yaşamıştık biz. Bu sorun azaltılmış bir şekilde gelecek ve daha sonrasında hemen hızlıca düzeltmek için uğraştıklarını söylüyorlar. Ama bu benim o kadar etkilendiğim bir şey olmadı. Yani playtest'te on beş saat oynadıysam bir ya da iki kere yaşadığım bir sorundu. Zaten rank sistemi olmayacağı için de bu kadar ciddi oynamanıza gerek kalmayacak. Kozmetik ürünlerinde, oyun içerisindeki kostümlerde falan küçük hatalar varmış. Bu modelde işleme hataları falan buna benzer şeyler bazı nadir durumlarda gözüke, gözükebiliyor ve bunları yaptığınız zaman bazen yarattığınız customization'daki karakteri sıfırlayabiliyormuş. Bu sıfırladığı karakter için Yani sıfırlamaktan kastım default haline getiriyor ve tekrar kozmetiklerini, işte kostümlerini giydirmeniz lazım, dövmelerini yapmanız lazım, işte gözlük takacaksanız, piercing takacaksanız buna benzer şeyleri tekrar yapmanız gerekebilirmiş. Bazı metinler çok uzun. Bu yüzden çevirilerde bir sıkıntı varmış. Bu küçük şeyler çok takıl devam etmeyeceğim. Çok detaya girmeyeceğim bu küçük şeylere. Kırmızı gazla ilgili bir sorun varmış. Bu e, sorun bazen şöyle işliyordu. Hitbox'tan çıktığın halde bazen hitbox'ın kalıyordu. Alanın içinde olmasan bile hasar yiyordun. Ya da sesi kalıyordu sizde bug'lı bir şekilde. Bunun üzerine çalışıyorlarmış. Dediğim gibi bu da çok nadir yaşadığım hatalardan biriydi. Bu bir de görevlerle ilgili sorunlar varmış. Bunlar ufak sorunlar. Bunlara çok takılmayı düşünmüyoruz. Ancak bu Sharkmob ve Bloodhunt gördüğüm en tam, tam olarak en şeffaf demeyeyim de gerçekten şeffaf bir şekilde community ile ilgilendiği için ve community'si gerçekten çok sağlam olduğu için bilmiyorum, bu hani Lost Ark'ta izlediğiniz videolarımın aksine bu oyunda ben biraz daha Bloodhunt ve Sharkmob'u savunabiliyorum. Çünkü burada geliştirilmeye çalışıyor ve Bloodhunt ve Sharkmob şirketin Sharkmob şirketinin Bloodhunt ilk Triple A oyunu. Zaten birazdan göreceksiniz. Evet, burası bu şekildeydi arkadaşlar. Bu sorunlarla uğraştıklarını söylüyorlar ve bu sorunları hızlıca çözeceklerini söylemişler. Çıkış tarihinde konuştuk. Beklediğiniz sürede yayınlanma gelebilirsiniz. Bunu da söylemiştim. Ve geldik e, PlayStation sayfasına. Burayı açma sebebim arkadaşlar tamamen şey. Oyun tamamen ücretsiz arkadaşlar. Hem bilgisayar versiyonu hem de PlayStation versiyonu oyunun tamamen ücretsiz bir şey olduğunu gösterecek size. Bu oyuna para yatırmak zorunda değilsiniz. Free to play bir oyun. Bu oyun kozmetiklerden para kazanan bir oyun. Bunu LoL gibi düşünebilirsiniz. Ancak burada görmüş olduğunuz bu fiyat, bakın elli dokuz dolarlık bir fiyat var burada. Pre-order ve farkındaysanız yaklaşık olarak yirmi bir saat kalmış, yani oyunun çıkışına doğru. Bunun sebebi, yani bunu isterseniz alabilirsiniz ama bunu almak zorunda değilsiniz. Bu arada fiyat T L olarak sizde gözükebilir. Ben tarayıcıdan açtığım için böyle gözüküyordur. Bunu almak zorunda değil PlayStation oyuncuları. Oyun ücretsiz. Bu sadece erken erişim bilgisayara açıldığı zamanlarda bizim kullanmış olduğumuz, yani almış olduğumuz Battle Pass ve kostümler, onun içerisinde bulunan kostümler Battle, e, Early Access'te oynayan kişilere özgü olacaktı. Ancak PlayStation buna katılamadığı için onlar için de böyle bir pre-order yapabileceğiniz bir paket açmış durumdalar. Founders Ultimate Edition, yani Founder dediği de kurucu Battle Pass gibi bir şey oluyor. Bunun içerisinde yüzden fazla karakter customization var. Zaten bunlar bizde de olacak. Daha doğrusu bende de olacak. Bizim gibi alanlar ve oynayanlarda da olacak. on dört tane kıyafet, karakter emotları, tattoolar, dövmeler, piercingler, makyajlar, Gözlüklerimiz, saç ve player ikonları, player card backgroundları olacakmış. Ve bunun da bu da size token de verecektir muhtemelen. Token de kullanabilirsiniz. Ee, PlayStation için söyleyeceklerim bu kadardı. Ve gelelim bahsettiğimiz ekibe. Şimdi bu ekibin e, biraz fanboyluk yapmak istemiyorum ama Sharkmob'u ve Bloodhunt'ı çok uzun zamandır takip ediyorum. Ekibin içerisindeki birçok insanı da takip ediyorum. Hem bölümümden kaynaklı animasyon oyun tasarımı okuduğum için hem de bu insanların e, yani bu oyunun nasıl bir geliştirme süreci olduğunu merak ettiğim için. Burada görmüş olduğunuz kredi sezon bir, yani e, bu oyunda emeği geçenler sezon bir için. Şu an sezon bir başlayacak. Bakın burada bu sayfayı indirdiğimizde indir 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 indir, bakın görüyor musunuz? Pardon. Evet, şuralara kadar neredeyse binlerce isim var gibi <laughs> görebilirsiniz. E, hatta Tencent'ten de çalış, Tencent'le birlikte de çalışıyorlar. Tencent de muhtemelen maddi bir destek veriyordur bu firmalara. Zaten Tencent'in klasik olayı. Bu da bahsettiğimiz ekip. Burada görmüş olduğunuz birçok ismi dediğim gibi takip ediyorum ve bu insanlar bir şekilde elinden gelince bir oyun çıkardı. Ben de bu oyuna gerçekten çok saygı duyuyorum. Korkulmadan atılmış bir adım olarak görüyorum açıkçası. Bunun dışında oyunda ne mi var yeni olarak? Bir de Vampire the Masquerade Bloodhunt'a trophy'ler yani başarımlar geldi. Oyunda şu görmüş olduğunuz başarımların hepsi var. Steam üzerinden bunları açabileceksiniz. Play- PlayStation'da nasıl, nasıl PlayStation'da nasıl işliyor bilmiyorum ama Steam üzerinde bu şekilde işliyor. Bunlardan bir tanesi Platinum, beş tanesi Gold, Silver ve on dokuz tane de Bronze olacakmış arkadaşlar. Bu içerik bu kadar arkadaşlar. İzlerken umarım size bir şeyler katmışımdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yayınlara gelmeyi unutmayın. Beklediğiniz süre boyunca yeni oyuncular için gelip kafanızdaki bütün soruları dediğim gibi yayında hızlı bir şekilde benimle iletişim kurarak silebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarınki yayında görüşmek üzere. Muhtemelen bir on on beş saatten aşağı bir yayın olmayacaktır. Hepinize iyi günler dilerim.